Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda T F T ekranı tanıtacağım. He, unutmadan bir de şey vardı. Şunu da söyleyeyim de bir tane yorumda sormuşlar. Hangi yağ kullanıldı diye. Burada on V kırk Ultra G iki diye yazıyor. Ha, toplamda iki bin iki yüz elli lira bakım için para ödemişim. Bunu da söylemiş olayım. Video başlamadan nasılsınız arkadaşlar? Rahat rahat video çekelim şimdi. T F T ekranının açılışı bu şekilde. Şöyle bir ekran geliyor. Bluetooth bağlantısı falan. Bluetooth bağlantısını da hemen bağlayalım. Bağlamadan önce modları göstereyim. Şimdi Trip A'yı gösteriyor. Şu şekilde işlev, gezi A'yı otomatik sıfırla falan diyor. Bunu da çıkalım. Ekranı özelleştirmek istiyorsanız işte bu şekilde. Çubuk daire basit. Basitte pek fazla bir şey yok. Onun için şu daire güzel. Parlaklık var. Arka plan, favori bilgileri, favori anahtar, hava sıcaklığını falan gösteriyor. Hava sıcaklığı da on iki dereceymiş. Saati gösteriyor. Ondan sonra Bluetooth'u bağlayalım. Bluetooth'u ha, şeyden bağlayacaktık. Şundan. Navigasyon diyor, müzik diyor, menüye dönüyor. Yani sürekli sana direktifler falan veriyor işte. Aa, navigasyonu falan şey yapabiliyorsun, ayarlayabiliyorsun. Mesela gideceğin şeyi. Sesli adres arama falan diyor. Kanatlı alışveriş merkezi. Kanatlı alışveriş merkezine şey yaptı. Navigasyon yükleniyor. Telefondan da bağlayabiliyor. Intercom olduğu için ben de intercom'dan şey yapabiliyor. Ses duyulabiliyor. Intercom da şart yani bu şeyde. Daire var. İşte benzin göstergesi. Ondan sonra hava sıcaklığı, saat, e, kaç kilometre hızla gittiğin şey yapıyor. Trip A'yı gösteriyor. Ondan sonra Trip B. yüz kilometrede işte ne kadar benzin harcadığını falan gösteriyor. Yakıtı gösteriyor. Menzili gösteriyor. yirmi bir kilometre yapmışız. Yani bu şekilde işte böyle değişik bir ekran tipi var. Yani anlatacağım bunlardı. Ya ben pek fazla hani şey yapmıyorum da şu ekranla. Ekrana pek bakmadığım için. yüz kilometrede üç nokta yedi ben bayağı bastıydım da bir ara iki buçuk, iki sekiz falan olduydu. Ama işte basınca benzini yiyor. Birazcık gezelim. Gezerken de göstereyim de. Nasıl olsa gezmeye çıktık. Nereden dönsek? Şuradan bir dönelim. Ya Honda motosiklet güzel. Yamaha da güzel. Hani kötülemek istemiyorum yani Yamaha'yı da. Şeyi de. Hepsi güzel yani. On numara motosikletler yani. Bugün pazar günü birazcık gazlayayım istedim de. bin beş yüz doksan sekiz kilometre olmuş işte. Ben tavsiye ediyorum yani Honda motosikleti herkese. Güzel yani. Ben aldım diye değil yani. Gayet de güzel bir makine.
Birazcık gezelim. Yani ekran bu şekilde. Hızını gösteriyor. Yakıt tüketimini gösteriyor. Ya diğer analogdan biraz daha iyi. Küçük ama işlevsel. Gözüküyor yani hiç olmazsa. Aha, sürücü kursu şeyiymiş. Motosiklet kullanırken her zaman dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. İnsan çıkabilir, hayvan çıkabilir. Dün önümüze köpek fırlayıverdi. Bize saldırmak için fırladı ama gördük, hiç olmazsa durduk yani. Duramaya da bilirdik. Allah'tan hızımız hani stabildi, elli kilometre falandı. Zaten daha fazla hızda şey yapmıyoruz şehir içinde de. Şehir içinde işte öyle saçma sapan şeyler çıkabiliyor. Köpekler möpekler. Şuradan dönülüyor mu ki? Şu aradan gideyim bari. Biraz karnı kavak yapalım. Ondan sonra da döner gideriz. Yani pek fazla bir şey yok. Anlamaya da çalışmıyorum zaten motosikletin hani, e, gidişi benim için daha iyi. T F T ekran işte. Daha rahat görebiliyorum hiç olmazsa kaç kilometre yaptığımı. yüz kilometrede ne kadar hani şey harcandığını falan. Bunları gördüm mü rahatlık. Ötekinde biraz daha diğerini bilmiyorum da işte bu Kasım'ın ikinci yarısı çıkan Honda Forza iki yüz elli. Yani iki bin yirmi beş model T F T ekranlı. iki bin yirmi beş modeller daha gelmedi galiba. Türkiye'ye daha gelmedi. iki bin yirmi dört modeller satılıyor. Büyük ihtimal gelir yani birkaç aya kadar. Motosiklet beni gayet de tatmin etti yani. Buraya ne yapıyorlar ya? Köprüyü mü yeniliyorlar? Galiba yeniliyorlar. Sündürdün mü gidiyor yani, açılıyor. Ciğerli bir makine, iki yüz elli C C olduğu için iki yüz elli gigabayt diyecektim az daha. Şuradan şu şey yapmadan bir döneyim ben. Ha. Yani güzel makine Honda Forza iki yüz elli. Herkese tavsiye ediyorum yani. Yamaha olur, X-Max. Ya iki yüz elli C C her şeyi karşılıyor yani. Uzun yolda da tatmin ediyor. Ha, yüz elli beş kilometreyi gördüm ben bunda yani son hız olarak. Daha da belki bassak giderdi ama yeter dedik yani. Onun için hadi bacım, hadi bacım ya.
Küçük olmanın avantajı yani bayağı bir büyük. Küçük olmanın dedim, yine büyük bir makine ama yine de araba olmadığı için, araba gibi olmadığı için rahat yani. Kolayca sıyrılabiliyor yani trafikten. Bu da hoşuma gidiyor yani. Yatmaya kalkmaya geliyor yani bu motosiklet. Ekran dediğinde işte böyle pek anlatamadım ama işte ekran T F T ekran. Pek fazla bir şeyi yok. Yakıtı gösteriyor, saati gösteriyor, hava durumunu gösteriyor. on iki dereceydi on dereceye düşmüş mesela. Kaç kilometrede olduğunu gösteriyor trip A trip B olarak. Yakıt tüketimini gösteriyor. yüz kilometrede işte ne kadar tükettiğini falan gösteriyor. Ama güzel yani. Genel hatlarıyla güzel. Honda Forza iki yüz elli, Yamaha X-Max falan. Yani onun için her türlü alınabilir bir makine. Yani rahat edersiniz. Uzun yola da gidiyor. E, sıvı soğutmalı zaten. Sıvı soğutmalı olması daha iyi. Bir de R K S'nin bir, e, yeni iki yüz ellilik şeyi çıkmış da. Neydi o? E, motosikleti. O motosiklette, e, neydi? E, iki yüz kırk bin lira. iki yüz kırk beş bin, hatta iki yüz elli bin lira civarı. E, iki yüz elli bin liraya onu bilmiyorum, alınır, yine alınır da hani kötülemek istemiyorum motosikleti ama bu da üç yüz yirmi bin lira yani. Hani zam gelmeden alınabilecek en güzel makine. Japon, Honda, bilindik bir marka. Yani ben bunu ocağın on birinde aldım. iki yüz elli iki yüz yetmiş bin lira civarı bir şeydi. Ama şu anda üç yüz yirmi bin lira oldu. Yani iki üç aylık bir dönemde bayağı bir zam geldi. Yani onun için eğer böyle bir şeyiniz varsa muhakkak alın yani. Almazsanız hata yapmış olursunuz. Baktınız rüzgarı hissetmek istiyorsunuz bu şekilde. Rüzgardan korunmak istiyorsunuz bu şekilde. Bayağı bir şeyi falan, e, koruyor. Kaskın üstünden hava geçiyor. Aynaları falan bayağı güzel. Arkayı falan gösteriyor. Yani kolunu şöyle yaptığın zaman yine birazcık şey ama yine de şu şekilde falan arkayı falan gösteriyor. Gayet de başarılı. Başka, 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 başka. Başka bu kadar. Honda Forza iki yüz elli alırsanız ya Japon malı bir motosiklet alırsanız rahat edersiniz. Her anlamda rahat edersiniz yani. Arkadaşlar video buraya kadar olsun. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yani sizler için yapıyorum yani ben bunu. YouTube kanalı büyüsün istiyorum yani hani böyle. Kendi, e, şeylerimi işte, e, Gezdiğim şeylere kilometre kilometre size anlatıyorum, aktarıyorum. Size de iyi bir yol gösterici bir video olur. İnşallah benim dediklerimi göz ardı etmezsiniz. Yani ben Honda'yı da kötülemem, Yamaha'yı da kötülemem diye hiçbir şeyi kötülemem. Ya bindikli, bindiğim şeyleri anlatıyorum yani, motosikletleri. E, yüz yirmi beş C C Kuba Brillant yüz yirmi beş Pro var bende. on numara makine yani. Hani seksen doksan yüz kilometre hızla gidiyorsun ama hiçbir sıkıntısını yaşatmadı bana. Ben zamanında bakımlarını yaptırdım, onu yaptırdım, bunu yaptırdım, kayışı değiştirdim. Ya fazla bir, e, şeyi de olmadı bana. Masrafı da olmadı. Ki olmaz da zaten. Şimdi hanım binmeye başlayacak ona. yüz yirmi beş C C B sınıfı ehliyet kullanacağı için. Yani o şekilde şey yapacağız. İki tane motorumuz oldu yani, iki tane aracımız oldu. O yüz yirmi beş ile ben iki yüz elli ile. Onun ehliyeti işte yetmediği için, A sınıfı falan almadığı için. Neyse, uzattım ben şeyi, e, videoyu. Kanalıma abone olursanız, videoları izler, beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.